Technomaks 995 partikül temizleme makinesinin kurulumunu yapacağız. Buyurun başlayalım. Makinenin yanında gelen ürün içeriğini gösteriyorum. Bidonlarda kullandığımız jaklı kapağımız var. Doluluk oranını ölçmek için kullandığımız hortumumuz, ilaç ve su çıkışında kullandığımız şeffaf hortumumuz, akü bağlantı kablomuz, sensörün ucuna bağladığımız dirsek ve düz ısıya karşı dayanıklı hortumlarımız, 0'dan 6'ya kadar her arabaya uygun ısı ve oksijen sensörü bağlantı rekorları. Makinemizin içinde iki tane 30 litre bidon mevcut. Biri boş bidon, biri ilaç bidonu. Etiketli olan ilaç bidonu şöyle. Buna normal su dolduracağız. Bu ilaç bidonuna da şu şekilde yine krom milli kapağımızı takacağız. Şurada uyarıda da olduğu gibi makinemizin içinde iki tane hortum mevcut. Biri kırmızı, biri mavi. Kırmızı olanı ilaca takacağız. İlaç bidonuna takacağız. Mavi olan hortumu da su bidonuna takacağız. Kırmızı hortumu ölçüm için kullanıyoruz. Hava giriş çıkış jakına takıyoruz. Şeffaf hortumu su çıkışı bölümüne takıyoruz. Akü bağlantı kablomuzu da 12 volt bölümüne takıyoruz. Şu an bütün bağlantıları tamam. 7 inç elektronik kontrol paneli mevcut. Güncelleme ve kayıt yapabilmek için USB alanımız mevcut. Termal yazıcımız var. Termal yazıcımızın rulosunu bu şekilde koyuyoruz. Programda benzinli ve dizel olarak iki gruba ayırdık. Benzinli arabalarda benzinli katalizörü temizleyebilirsiniz. Dizelde partikülleri temizleyebilirsiniz. Dizel arabaya giriyorum örnek olarak. Programda tek egzoz ve çift egzoz olarak iki tane otomatik yıkama programı mevcut. Tek egzozlu araç dediğimiz programda manifolddan tek düz boru çıkan araçlar için kullanabileceğiniz program. Çift egzoz dediğimiz araçlarda da büyük motorlu, arkadan çift çıkış egzoz olan araçlarda kullanabilirsiniz. Programlar bittikten sonra ekstra yapmak isterseniz ekstra durulama ve ekstra ilaç programlarımız mevcut. Ölçüm yaparken oksijen sensörüne bağlantı yaptıktan sonra araca sabit 2500 devir gaz veriyoruz. Temizlik öncesi doluluk oranına gelen basıncı bu şekilde kaydediyoruz. Temizlik sonrasında gelen basıncı yıkama işlemi bittikten sonra yaptığımız ölçümde Bu şekilde kaydını yaparak kaydedebiliyoruz. Sistem tarihi yıkama işleminin yapıldığı tarih. Bu tarih her gün kendisi değişir. Firma ismine kendi firmanızın ismini yazmanız gerekiyor. Yıkama işlemi yaptığınız aracın plakası, aracın kilometresi, temizlik öncesi ve sonrası kaydettiğiniz doluluk oranları, temizleme oranı da kaydettiğiniz oranlara göre temizleme oranını gösterir. Bu alanı kendiniz buradan manuel olarak da oynayabilirsiniz. Mesela 250 veriyordu temizlik öncesi. Temizlik sonrası 40'a düştü diyelim. Bu ve temizlik oranlarına göre şu an %84'lük temizleme oranı olmuş. Bu bilgileri bu şekilde yazdıra basıp fişini çıkarabilirsiniz. Ayrıca USB alanına bir flash bellek takmak isterseniz eğer kaydı bastığınız zaman bu sayfanın ekran resmini çeker, flash belleğe kaydeder. Makinemizde 5 tane dil seçeneği mevcut. Türkçe, İngilizce, Flemenkçe, Fransızca, Almanca olarak 5 dil seçeneğimiz mevcut. Şurada oksijen sensörümüz ve ısı sensörümüz mevcut. Şurada oksijen sensörümüz, şurada ısı sensörümüz. İkisinden birini sökerek bağlantıyı yapıyoruz. Şu şekilde sensör lokması kullanıyoruz daha kolay olması için. Oksijen sensörümüzü bu şekilde söküyoruz. Bağlantı rekorlarımızdan oksijen sensörüne uygun olan rekoru seçiyoruz. 4 numaralı rekor. Bu şekilde rekorun bağlantısını yaptık. Bağlantısını yaptığımız rekorun ucuna ısıya karşı dayanıklı hortumumuzu monte ediyoruz. Arabadaki bağlantı işlemlerini tamamladık. Aküden artı eksi alarak arabayı çalıştırıyoruz. Kırmızıyı artıya bağlıyoruz. Siyah eksiye. Eğer bu bağlantıyı ters yaparsanız sadece cihaz açılmaz, hiçbir yere zarar vermezsiniz. Bilginiz olsun. Aküden bağlantıyı yaptıktan sonra şalteri 10 kısmına getirmeniz gerekiyor. İlk başta ölçüm yapmak için kırmızı hortumu bağlantısını yapmamız gerekiyor şu şekilde. Daha sonrasında arabaya sabit 2500 devir gaz vererek ölçümü yapacağız. Temizlik öncesi doluluk oranı yazan yerde bu şekilde kaydetmeyi yapıyoruz. Kaydettiğiniz değeri yazıcı bölümünden kontrol edebilirsiniz. Şimdi yıkama işlemine geçebiliriz. Yıkama işlemine geçmek için kırmızı hortumu buradan söküyoruz. Şeffaf hortumu bağlantısını yapıyoruz.
Temizlik öncesi doluluk oranı 312. Burada eğer 500 milibarı geçerse temizleme işlemi kesinlikle yapmıyoruz. Çünkü eğer 500'ü geçerse şu anki temizlik öncesindeki ölçüm partikül tamamen erimiş ya da kırık olduğu anlamına gelir. Yıkama işlemini başlatmak için arabaya uygun programı çalıştırmamız gerekiyor. Bu araç tek egzozlu bir araç olduğu için tek egzozlu araç programını başlatacağız. Bağlantılar yaptığınız emin misiniz diye soruyor. Evet diyoruz. Şu an ilaç vermeye başlıyor. Burada 100'den aşağı doğru geri sayarak gider, 92'ye kadar ilaç verecek. Şu an çözeltiye geçti. Çözelti dediğimiz program ilaçla partikülün tepkimeye girme süreci. Bundan sonra 50'ye düşene kadar çözeltide bekleyecek. 50'den 0'a kadar da durulama işlemine geçecek. Program şu an %52'si kaldı. %50'ye düştüğü zaman durulama programını açacak. Su vermeye başlayacak. Program %30'un altına düştüğü zaman da araca gaz verin butonunda yeşil ışık yanacak. Bu programda başlayınca da arabaya 2500 devire kadar gaz verip bırakacağız. Verip bırakacağız. Sabit tutmamıza gerek yok. Şimdi gaz verme işlemine geçebiliriz. Programın bitmesine şu an %4'lük program kaldı. Sıfıra düştüğü zaman bütün programları kendisi kapatacak, kendini durduracak. Şu an yıkama işlemimiz tamamlandı. Kurutma işlemine geçeceğiz. Kurutma işlemi için şeffaf hortumu söküyoruz. Siyah hortumunu da söküyoruz. Şuradan aparatlar kutudan şu şekilde 0 numaralı kör tapayı alıyoruz. Orada az önce taktığımız rekorun ucuna bağlantısını yapıyoruz. Şimdi kurutmak için bir 3-4 kilometre dolaşıp gelmemiz gerekiyor. Dolaşmada da dikkat etmemiz gereken şey düşük vites, yüksek devir kullanmamız gerekiyor aracı. Kurutma işlemini tamamladık. Şu an temizlik sonrası doluluk oranını ölçeceğiz. Bunun için de az önce bağlantısını yaptığımız kör tapayı söküyoruz. Yine ilk başta yaptığımız gibi siyah hortumu bağlayıp daha sonrasında kırmızı hortumu bağlayıp temizlik sonrası doluluk oranını kaydedeceğiz. Şu an bağlantısı tamam. Arabaya yine sabit 2500 devir gaz veriyoruz. Verelim.
Arabanın bilgilerini girdikten sonra yazdır tuşuna basarak fişini çıkarabilirsiniz. Ayrıca flash bellek takmak isterseniz kaydet kısmından sayfanın ekran resmini çekip flash belleğe kaydını yapabilirsiniz. Yıkama işlemi sonrası partiküldeki kuru miktarını ölçüyoruz. 0.13 istenilen değerlere ulaşmış.